İstiyorsan arabayla o tarafa gidelim. İstiyorsan direkt buraya gidelim.
Lootlayın abi sol taraf fabrikayı.
Tamam.
Gelen yok çünkü buraya.
Dosya bütünü doğru diyorum birader.
Tamam kardeşim.
Ya, yapamayacaksan sikeyim oyunu düzelsin.
Sıçacağım böyle.
<laughs> İşte.
<laughs>
O değil de harbiden biraz kuru için, kuru için güzel olurdu.
Evet, evet. Ya, onu bina alabilseydik iyiydi be.
O değil de yakınımızda var bir tane. Roket var. Hop. Ne oluyor lan?
Ali abi, Ali abi değil mi?
<laughs> Yakın mı düştü size?
Anladım.
Bize yakın düşmedi.
Hı.
Biz sana mı atıyorlar? Bize mi atıyorlar?
Evet. Ha.
İyi maytap geçen hala be.
Orayı çözdüm. Göt buldum.
Düşmüştü abi o. Her şey normal oyun için mi?
Hı.
Mil alan, alanı da nereye verdi ya baksanıza.
altı x var fazladan.
Olur olur.
Tamam.
Bana da bir şeyler ayırın da bir şey koyun.
Sen gelemezsin bu gidişle oğlum.
Tabii.
Gitti senin.
Muhtemelen gelemezsin hacım.
Al abi.
Geleceğim bakalım.
altı x attım oraya.
Siz aldın mı sen?
Ben
Ha oraya attım abi.
Eyvallah.
Senin için eğer özel uçak gelmezse kardeşim.
<laughs> Deneyeceğim oğlum şansımı ne yapayım. Gelebilsek geleceğiz. Nasip bu işler biliyorsun.
Nasip be gülüm ha.
Oyunu açtı.
Ali abi dikkat et ha.
Tamam hacım.
Rushlama falan olabilir abi. Bakmıyoruz çünkü hiç senin tarafına.
Burası dört yüz on altı kaynıyor.
Hmm. Amma çok yedi altmış iki çıktı ya.
yedi altmış iki mi beş yüz altı?
Oğlum bu şey var ya Hile e, antivirüsü gibi bir şey var ya şeyde. Batı'da diye.
Hı.
Evet.
Yani kötü servis versiyonu diye hata veriyor. Giremiyor oyuna.
Çık.
Bir abine makrosu ya. Yani
Hayır, o ne alaka ya? Birader.
bilgisayarı başlatacağız bir kadar herhalde yani. Sana kadar herhalde iş bitmiş o.
Hadi git bak.
Sana kadar ölmüş olurum ya. Gereksiz. Nasıl iptal ediyorum onu da. Normal bir deneyim açayım.
Tamam hadi. Buradayız.
Aman ha. Saçma sapan işler.
Normale gireriz şimdi. Arabayı alıp geleyim mi?
Al gel abi.
Tamam. Bunda altmış kişi başlıyor değil mi lan?
Evet abi. altmış dört altmış.
Ne çabuk.
Değişiyor bazen. Sen ne yapıyorsun lan? Aklımı aldın Ali abi.
Deagle sıktım. Deagle, Deagle. Ben hazırım çiçekler.
Ben de hazırım abi.
Şey bulamadım fazla ya. Buz yani şey kit hiç bulamadım.
Bende de iki tane kit var abi. Bir tane sığıya var.
İki tane yok.
Abi bak gelin buraya. Burada iki tane var. Bunun içine iki tane var.
Tabii.
Oradan alın abi.
Gel Selahattin abi.
Sen al, ben burada bakayım varsa.
Yok abi orada. Ali abi girdi oraya.
Hangarda değil de o markımda iki tane var. Onu çekin oradan.
Softa bakıyorum aynı anda.
Bir tane de burada var. Bu çadırda iki tane de bu çadırda var.
Hani girdi canım bak.
Zaten buradalar bak.
Kim oradalar?
Evet.
Kitler burada, gel al.
Ha.
Buradaki, buradaki iki tane çadırın içinde de var.
Tamam geliyorum.
Hadi alan da geliyor. Yavaş yavaş. Gidelim. Kayıt altı giriş yaptı diyor.
Yok abi giremiyorum. Şeyi iptal etmem bir daha değer.
Neyi?
Yani Reko'ya, Reko'ya girmedim.
Bisiklete bisiklete. Bisiklete al Selahattin'e.
Ama güzel ne deneyeceğim şimdi.
Git işarete git.
yüz kırk mermi alıyor bisiklet ya. Gir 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 gir.
Oğlum çekil lan.
Sen girmiyor çıkmıyorsun. Abi şuradan dolaş.
Selahattin abi bu buradan çıkar mı amına? Heh.
Sen oradan
İşarete git işarete. Batıl ey ne alaka?
Araba var değil mi?
var.
Kanka normal oyuna girdim şimdi. O oyuna giremedim birader. Ranked'daki oyuna giremedim.
Allah.
Orada saçma sapan bir hata yok.
Ananı.
Selahattin abi araba var mı sende?
Bisiklet de var, araba da var yukarıda.
Tamam abi biz yürüyoruz. Sen de yetiş arkamızdan.
Arabayı ihtimal.
Burada tekne yok mu ya?
Hala planer var mı baksana sağda.
Bakacağım. Var mı tekne?
Tekne var abi sağında ve solunda.
Selahattin abi gel.
Geliyorum.
Al sen, ben Selahattin abi alıp geleyim.
Geliyorum geliyorum gelme boşuna. Gelme boşuna. Bindi bindi aynı seviye olacak şimdi. İn sen de ben de uçarak geliyorum şimdi oraya. Oh.
Anasının nikahı. Oğlum niye bindin, niye atladın?
Islanayım dedim ya. Aynen baga girdi ha. Silah çıkartamıyorum ha. Ha.
Oğlum ikinci aşama böyle vuruyor muydu ya?
Direkt Nova'ya hacım. Nova işaretime marka arka taraftan girelim.
Sol açıktan kayaların arkasından doğru gir.
Drop'a bak, köprüye drop at.
Abi buralara çekebilir ha. İşarete gideyim değil mi?
Evet. Ha, işarete git de.
İşaretin aslında şuraya gir, şuraya.
Yani orası da olur.
Sola açıktan alıyorum. Şimdi o sahilden tararlar bizi.
Aynen. Şu arkadan gel şuralardan.
Tekneyle gelmişler abi. Sahilde adam mı var?
Yok.
Taşların oraya doğru.
Baktım yokmuş. Hayır.
Taşların üstü.
Yok.
Ben seni kafandan göremiyorum.
Yok yok.
Ali bak.
Bakıyorum ben, yok.
Aa benim zehirlemem lazım.
Evet, Nova'nın önü dolu. Abi soldan soldan gideceğiz.
Bende iki tane.
Ne lazım?
Yok, bende iki tane görev var. İki görev de aynı abi. Toplam iki yüz kırk dakika boyunca hayatta kal. Toplam iki yüz kırk dakika boyunca hayatta kal.
Biri haftalık görev, biri gün şey görev. Normal standart.
Ha, anladım abi.
Haftalık görevin yanında yedi yazıyor.
Tepe dolu herhalde ya.
Ha evet.
Aynen dolu ya tepe. Vallahi. Şimdi ne yapacağız?
Soldan gireceğiz abi.
Soldan girsek.
Ya ya tepe değil abi. Araba var abi, gidelim buradan. Arabayla içeri.
Ha tamam aynen direkt gidelim abi.
Şuraya içeri atlayalım abi. Uyar mı?
Olur olur.
Ya da orada bize çok eşim ve sevgiyle.
Bak evi işaretledim, kafa atacağım oraya.
Tamam. Ali hazır mısın?
A- Arkadan mı gireceğiz? Nereden?
Buradan abi buradan. Buradan bastıracağım yoldan. Biraz
Oğlum yoldan bizi alırlar. O- Orada adamlar orada.
devam edelim. Abi bodozlama gireceğim. Genellikle koltuk değiştirin abi.
Nasıl değiştireceğiz?
C T R bir, C T R iki, C T R üç diye.
Adamlar aşağıdalar.
Tamam abi biliyorum. Ananı avradını.
Burası dolu. Sür abi yukarıya.
Şurada kulübe var. Girelim mi kulübeye?
Girelim. Ya bir tık aşağı evlere gidelim.
Bu evler?
Yeşil eve girelim. Yeşil eve gir. Mantara mı gitsek acaba? Havanı salsa mıydım lan? Adamların yeri belli mi?
Bilmiyorum abi.
Neyin?
Bilmiyorum da.
Şunun ağzındaydı onlar.
Abi ben kulübeye geçeyim olur mu?
Fantezi yapayım mı? Fantezi yapayım mı bir?
Yok abi yok. Rekabet abi.
Abi dur. Şu kulübenin olduğu yere bir şey koysanıza.
Turuncu da işte adamlar.
Abi ne taradılar ha. Eğer biz oradan <laughs> yavaş geçseydik bizi öldürürlerdi.
Gözünü seveyim.
Aynen. Çakacaksın mı oraya abi roketi?
Abi. Abi.
Kaç kare? Her kare yüz metre miydi? bir, iki, üç, dört, beş, beş nokta on ya da yirmi.
Çok iyi.
Abi sen yedi yüz metre ayarla.
Abi.
beş lan.
bir.
Çok daha fazla.
Tamam.
Dayı abi.
iki.
Aa doğruymuş lan.
Bulunduğumuz yer değil mi?
Burası işte.
Abi.
altı yüz metre abi. altı, altı yüz elli metre. Abi oraya düşmez abi, adamlar bu tarafa doğru geliyorlar. Sen ses yapacaksın şimdi.
Hı? Bismillah diyeceğiz, basacağız.
Abi adamlar burada. Ali abi.
Arada mı?
Yedi abi benden iki tane.
Ben Açım yok acım benim.
Yakında başka ev var mı? Oraya kaçalım biz. Hadi ben şeyin altına gidiyorum abi. Buranın altına. Buranın açısı daha güzel.
Ali abi adam evde. Selahattin abi. Adamlar evde. İşaretledim bak.
Ben orayı göremiyorum. Kapıyı açmam lazım.
Yukarı çıkıyor.
Benim de açım yok oraya.
Hadi oğlum. Bir headshot atarsam süper olur. Birisi çıktı gidiyor abi. Yan eve girdi. O da çıktı abi. Bana bakaraktan geçtiler. Açılar bayağı iyi. Ve kötü. Birisi burada abi darlıyor beni. Biri de burada. Dikkat dağıtmaya çalışıyor abi.
Hı?
Dikkat dağıtmaya çalışıyor birisi. Sahile gittiler abi.
Bizim yukarı çıkmamız lazım Tahsin.
Biz bir tık
Ya biz onlar bize gelecek mecbur. Ya onları yiyeceğiz.
Evet abi gidelim abi. Smoke var üstümüzde.
Aa smoke var. Smoke var üstümüzde.
Sağdan gelen var mı acaba?
Sağdan oynayacağız abi. Sağdan yukarı.
Tamam abi geldim.
Şu önümüzdeki tepeyi aldık mı işimiz oradan olur.
Yavaş.
Önümüzde adamlar. Önümüzde adamlar burada. Bu düştü abi. Ah! Ali abi. Zaman yok abi.
De, smoke attım.
Kaskım aldı ya. Kaskım kırıktı zaten.
Çektim birini. Ben senin aklına çektim ben.
Tamam abi. A aşağıdakiler gelecek şimdi.
Açalım abi sağ.
Görebiliyor musunuz abi?
Hayır şu an görmüyorum.
Smoke vardı şurada bir yerde de.
Ulan umarım arkalanmıyorumdur. Kim attı bombayı?
Onlar atıyor ya.
M yirmi dördü var, dikkat edin.
Gördüm şurada.
Burada.
Şurada şu ağaçta.
Düştü abi. Bu düştü.
Benim markım düştü.
Turuncu var, turuncu.
Evet.
Yedim abi.
Turuncu da. Turuncunun altına kaçtı. Bro.
Geldim abi. Kaskım yok. Gene düşebilirim.
Ben yakınım sana.
Şurada adamda kask var mı acaba?
Geri kaçmış. Geri kaçmış bir tek.
Abi düşürdüğüm adam nerede ya?
Şurada marka şurada. Benim markamda. Var mı kask?
Bakacağım abi dur. Bir şey lazım mı?
Hı. Bomba smoke varsa.
Bu bomba bomba.
Smoke bomba var mı? Alalım mı?
Yok, hiçbir şey yok abi bunların. Ali abi sana doğru geliyorum abi.
Abi şu önümüzdeki teki almamız lazım ya.
Abi o yatıyordur şu anda.
dokuz üç üç.
Yatıyordur abi. Hop.
Sağ.
Aha.
Arkada ses geldi.
Ha sağ.
Arkadan değil ya.
sekiz tane buz var.
Çok yakın.
Selahattin abi. Sen burada bir kadem, bir kademe kal.
Hı, kaskı vereyim mi?
Bir kademe kal burada.
Vereyim mi kaskı?
Kask buldum abi.
Yoksa.
Bir kademe sen burada kal. Ali abi sen bir kademe önde oyna.
Sanki şurada bir yerde ama.
Arkamıza da bakarak olun ha, solumuza.
Abi şurada duvarlar. Duvarların orada yatan olabilir ha.
Ali'nin o tarafta açmış.
Değil mi beyler?
Az kaldı kankam.
Sniper bir silah. yedi üç dört kaldı. Aldın mı drop'u?
Aldım abi. Groza vardı almadım abi.
Hı.
Susturucum yok çünkü.
İki. Aa ben sana...
Smoke at.
Yok ben de. Kim attı? Nereden attı? Groza'yı alsaydın keşke ya.
Sıkıntı çekmedim abi ya.
Mermisi kaçtı.
Abi şu ev, ad- evde adam var. Bilginize.
Tamam abi.
Kulübe smoklandı. Bak şu evde adam.
Tamam abi. Bakıyorum şu anda.
Adam şuradan geliyor.
Sen mi sıktın? Ali?
He abi. Abi şu alt şu altta size geliyor.
Sen mi sıktın? Bize mi geliyor?
Bir dakikanıza ihtiyacım var.
Nak birini nakladım.
Bitir onaka.
Göremiyorum. Açım yok. Çok kötüyüm. Bana doğru bir adım.
Çektim birini daha.
Bana doğru bir adım.
Ev olabilir.
Eve dikkat.
Ev şurada. Biri şurada, biri ev tek evde. Demek yedim ki. Busum fazla basamayacağım.
Ben bu riski almıyorum abi.
Adamda boost var mıydı?
Birazcık daha ben.
Bro.
Efendim abi. Bütün buslar.
Benim markımda. Biri sağında bir solunda.
Tamam abi.
Ben aşağı iniyorum hafiften.
Ah be. Kurban olayım.
Ne oldu?
Bir C dört olsaydı.
Flash'ım şeyler. Sen yukarıda mısın?
Kim atıyor?
Ben aşağı ineyim mi? Onlar atıyor.
Neredeler abi? Nerede neredeler?
Evde benim markımdalar. Evdeler.
Abi bu düştü.
Ben bir tane.
Yer mark var mı? Yakın mı? Flash'ım var bir tane.
Burada. Benimki öldü abi.
Sağ flash attım.
Evin içinde. Öldü abi.
Helal.
Mis.
Ellerinize sağlık abi.
Elinize sağlık.
Çok mükemmeldi.